Evet, selamlar. Ee, bugün TUNIC'i inceleyeceğiz. Türkçe altyapısı da varmış. Allah razı olsun. Bakalım inceleyebileceğiz mi? Yeni oyun dedik. <clears throat> Umarım bu sefer kayıt sesi güzel gelir. Umarım takılmadan izliyorsunuzdur. Hiç fikrim yok. Bir tane tilkimiz var. Tilkimizden gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Belli değil. Ağaçların içerisinden geçebiliyoruz. Görebiliyoruz. Böyle bir bakış atabiliyoruz. İşte iyi. Geriye deş atıyoruz. Burada bir şeyler oldu. Evet, tamam. Ben aşağı düşebiliyor muyum? Soğuklu girdi. Bir tane kafa vardı. Açtım. Odun aldı. Stick buldum. Bir tane artık Steam oldu. Yani o Stick'i ne yapacağım oğlum? Bu Çince mi? J, K, L, J. E, yapma. Burada bir Pikachu var sanki. Dövdük ama niye dövdük ya? Hiç odaklanmak sağ ol. Yeah, come on baby. Şuradan suya atlayabilecek miyiz? O siktir. Evet. Kapıyı açabiliyor muyuz? elli kez denesem açılıyor mu? Açılıyor. Evet. Kahraman mezarı. Tamam abi.
Bu tarafta da bir şey vardı. Birazcık canımız da azaldı ama yerden cam yok. Aşağıdan bir şey deneyeceğim. Oyunun müzikleri yordu be. Bu yani oyunun müziği. Ben arka plana artık bir müzik müzik bir şeyler atarım artık. Ama bir yere gidiliyordu. Onu merak ettim. Herhangi bir şey olmuyor. Demek ki buradan bir yere gidemiyoruz. Hop. İlkimizden garip grup yaratıklara saldırıyoruz. Okey. Ama bu bize ne sağlıyor? Şurada bir tane bir şey var. Ne oldu? Bu gündüzü gece mi yapıyor? Kayıt mı etti? Amına koyayım, ne oldu? Ne bileyim ben, tamam mı diyor. Bir tane anahtar buldum. Buradan da ileriye bakıyoruz. Baboli baboli şeyler var. Buradan geçiş yok. Şuradan şuraya geçiş yok. Demek ki oradan geçiş yok. Birazı Türkçe, diğer tarafı nece hiçbir fikrim yok. Altın kapılara geldik. Altın kapılar bize üç renk sundu. Kırmızı, yeşil, mavi. Renkte başladı. Yani kamera beni takip ediyor. Yani şu ana kadar oyunu anlayamadım. Bana bir şey yapabiliyor muyum?
Neyse ki düşmeyi engellemişler. Neydi bu rezonans çubuklarının adı ya? Sanırım şimdi yeşil kapıya gideceğim. Hiçbir fikrim yok ne yaptığıma dair. Ne yapmam gerektiğine dair de bir fikrim yok. Az önce gidemiyordum, şimdi gidebiliyorum. Bir tane tilki anne sanırım öyle hissettirdi bana. Tilki anayı serbest mi bırakacağız? Ne yapacağız? Bir, bir şey anlataydın ya. Tilki anamız içeride kalmış. Kırmızı, yeşil, mavi altıgenler mi neyler? Ne yapacağım oğlum? Açıkçası şu ana kadar çok çok zevk almadım. Buraya gönderdi geri. Buralarda yol var mıydı ya? Burada yeni şeyler yemedi. Bu Kamiller bir daha türemiyor. Anahtarımız vardı. Onları açabileceğiz mi? Tamam mı? Anahtarı kullan ver. Şöyle. İçeri girdim. İçeride bir tane plaka buldum.
En sevmediğim oyun tipi sanırım ya. Zaten canım da azaldı. Buradaki şeyi açmışlar şu merdivenden aşağı. Gerçekten en sevmediğim oyun tipi. İnce yazıları gördüm ya. Zaten deli oldum. E, merdivenden indik amına koyayım. Hiç bok yok burada. Bak, zıplayabiliyor muyuz? Suda yüzebilir ki en azından temizlenir. Tamam, şu kamilleri gene keselim. Yerinde. Burada merdiven merdiven bir şey var mı? Yok. Buradan sola gidebiliyoruz mu? Yok. Bunları kesemiyorum değil mi? Kesin. Burası nereye gidiyormuş? Doğu Orman. Doğu Çan Kulesi. Burada bir tane sanırım yaratık vardı. Onu keseceğiz. Az önceki şeyden anladığım bu. Tamam dayı, neymiş bu? Bir şeyler gösteriyor. Bilgisayarda ekipman A D. Ben de klavye. Bunlardan anlamı bekliyorsan daha çok beklersin. Sanırım puzzle'ın parçalarını topluyoruz. Ben kendime camdan bir şey basabiliyor muyum? Basamıyorum.
Kesemiyorum. Şunları keseyim. Kes babacığım. Dayanıklılığımız var zaten. Aha, burada bir şey var. Burada bir ateş var. Burada bir kamil var. Buradan da aşağı iniliyor. Aşağıda ne var? Hiçbir fikrim yok. Aşağı indik zaten, geçmiş olsun. Kayıt mı ediyoruz gene? Aşağıdaki merdiven bitmiş. Tamam, yukarıya çıkış yok. Yeşil kapıya girdik. Bizi burada öttürecekler şimdi. Oh! Grup yaratıklar çıkmaya başladı. Yaratıklar. Aha. Lan bizi yer ama ya. Lan bizi yer. Şuradan şu sandığı bir açan bir ne çıkacak? Oh. Çilek çıktı. Çileğin Çincesi böyle herhalde. Çince mi Japonca mı o da belli değil zaten de. Şurada bir kaydedelim bir daha. Yani herhalde kayıt diye düşünüyorum. Emin de değilim. Burada bir yapboz parçası vardı bu. Tamam. Ne diyor? Hedef kilidi. Shift'le yüzleş. Burada ne yapıyorduk? Burada bir şeyler yok. Basılı tut. Sopayla adam dövdürtüyorsunuz bana. Sopayla, sopayla.
Space'ten de boşuyormuşuz. Basılı tutunca. Nereden biliyorum hocam? Bu zımbırtılar ne işimize yarayacak hiçbir fikrim yok zaten. Oraya gittim bilmiyorum ne bok yedim. Burada boğucuman bir tane var. Oh. Oh, burada iki tane var. Bunlar bizi yedi. En son save yaptığımız yere döneceğiz diye düşünüyorum. Mavi şeye döndük. Açıkçası ben bu oyunu daha fazla oynamak istemiyorum. Ee, sıkıldım. Bence siz de sıkıldınız diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Çok tavsiye etmiyorum açıkçası. Görüşürüz.